Babamın bana aldığı oyuncaklar. Şimdi böyle bir ördek var. Ördeklerin malzemesi şunlar. bir, iki, üç ve dur. bir, iki, üç ve dört. Yani üstündeki kıyafet. Şimdi ördeği böyle giydiriyoruz. Ama ben giydirmeyeceğim. Bir tane de Japon yelpazesi aldı. Buraya S yazdım. Çünkü kuzenim gelecek. bir Temmuz'da açalım şöyle. Hah. Oh, çok güzel. Kapatayım. Aa. Bozuldu mu? Kapanmıyor. Hah, tamam. Böyle bir tane de ışık aldı. Şöyle. Böyle görünüyor. Bir tane de kulaklık. Bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.